Şimdi saat sensizliğin ertesi. Yıldız dolmuş gökyüzü, ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldım. Bir ben kaldım tenhasında gecenin, avutulmamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana. Bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan ve doyurabilmek ve haksızlık etmeden doğan güneşe bütün aydınlıkları içine süzebilmek gibi. Mülteci isteklerim oldu ara sıra, biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılayıp asıyorum. Bu son olsun. Bu son olsun sana. Şimdi saat yokluğunun belası. Sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gittiler. Bir ben kaldım voltasında hiç uyumamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettin ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni, beyninin içindekilerini anlayabilmek ve yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü. Bütün saatleri öylece dondurabilmek için çıldırasıya paraladım kendimi. Lanet olsun, artık sigarayı 3 pakete çıkardım günde. Olsun güzelim olsun. Ne olacaksa olsun. Artık sigarayı 3 pakete çıkardım günde. Olsun güzelim olsun. Ne olacaksa olsun. Ne olacaksa olsun. Olsun.